Gıynık T V ekranlarından merhabalar, mutlu günler sevgili izleyenler. beş Temmuz Çarşamba günü yine sizlerle birlikteyiz. Evet, ülke gündeminde yer alan önemli gelişmeleri konuşmaya, tartışmaya, yorumlamaya devam edeceğiz. Neler oldu, neler oluyor, neler olacak ülkemizde, dünyamızda, bunlara yer vermeye çalışacağız. Evet, gündemimiz Türkiye Cumhuriyeti'nde açıklanan enflasyon rakamları. Ülkemizde de Türkiye'de açıklanan rakamlarla birlikte ülkemizdeki durum da oldukça merak edilmeye başlandı. Öyle ki bu rakamların açıklanmasından sonra asgari ücret masasının da toplanması ve yeni asgari ücretin belirlenmesi bekleniyor. Türkiye'deki rakamlar biraz ilginç, onları hatırlatalım sizlere. altı aylık olarak açıklanan hayat pahalılığı oranı yüzde on dokuz nokta yetmiş yedi Türkiye'de. Yalnızca Haziran ayının pahalılık enflasyon oranı ise üç nokta doksan iki olarak belirlendi. Evet, ülkemizdeki durum dediğimiz gibi merak ediliyor. Bunun üzerinde bir rakam olması bekleniyor ama neler olacak bakalım, yaşayacağız, göreceğiz. Artun Çağa bizlerle, o yorumlayacak gelişmeleri, hemen kendisine dönelim. Merhaba diyelim. Evet Artun Bey, merhabalar.
Evet, merhaba Mine.
Nasılsın?
Evet, yine bir programdayız. Ee, ekonomi programımızın <laughs> ana maddesi.
Evet, her zaman olduğu gibi artık ekonomi tabanlı programlar yapıyoruz. İster istemez bütün gündemimizin temel taşı ekonomi oldu.
Evet.
Sen hep söylersin zaten bu konuda ekonominin e, ne kadar önemli bir mihenk taşı olduğunu. Fakirleşmeye başladıkça önemini de anlamaya başladık tabii bunun.
E, tabii.
Ekonomi bütün hayatımızı, evet, bütün hayatımızı şekillendirmeye devam ediyor.
Yani bu tam bir fakirleşme sürecinden söz ediyoruz.
Artun Bey, Türkiye'deki rakamlar ilginç dedik ama yani evet, resmi veriler bu rakamları gösteriyor olabilir ama bir de yaşayana sor dedirten cinsten adeta. altı aylık hayat pahalılığı oranı Türkiye'de yüzde on dokuz nokta yetmiş yedi, Haziran ayının hayat pahalılığı oranı yüzde üç nokta doksan iki. Gerçekçi rakamlar mı sence?
E, değil. Yani sadece e, yirmi sekiz Mayıs Cumhurbaşkanlığı ikinci tur seçimi. Oradan buraya veya on dört Mayıs'ı alalım. on dört Mayıs'tan e, Temmuz'un başına kadar olan süreçte Türk lirasının değer kaybı yüzde yirmi beşin üzerinde. yüzde yirmi beşin üzerindeki değer kaybı e, nasıl oluyor da hiç fiyatlara yansımıyor?
Evet.
Yani <laughs> ters bir mantık var ortada.
Yani.
Yani tamam, enflasyon sepetini oluşturan e, mal ve hizmetlerde e, aynı oranda artış meydana gelmemiştir. Evet, gelmemiştir, doğrudur. Yani enflasyonun hızının, reel enflasyonun hızının Türk lirasının değer kaybından daha yavaş olduğunu görüyoruz. E, nitekim Türkiye'de e, ikinci bir kuruluş var. Akademisyenlerden oluşan e, ENAG grubunun yaptığı açıklamalarda da enflasyon, yani hayat pahalılığı, yani tüketici fiyat endeksi diyelim, e, değer kaybının altında çıkıyor. Ama Türkiye İstatistik Kurumu'nun açıkladığı rakamların da üzerinde çıkıyor.
Evet.
Hatta Türkiye'de artık şey tartışılıyor. Yani Türkiye İstatistik Kurumu'nun rakamları tahrif ettiği, daha düşük enflasyon göstermeye çalıştığı, bu nedenle hem TÜİK'in hem ENAG'ın enflasyonunun toplamının yarısının en azından temel alınması, hatta bir takım şirketler, anonim şirketler, bunlardan biri de Galatasaray anonim şirketi, yeni bir sponsorluk, stadyum sponsorluk anlaşmasında ENAG ve TÜİK'in verilerinin ortalamasından bir anlaşma imzaladı. Çünkü gerçeği yansıtmıyor açıklanan rakamlar. Yani altı ayda on dokuz nokta yetmiş yedilik bir E, tüketici fiyat endeksi artışı mümkün değil. Çünkü sadece dediğim gibi sadece bir buçuk ayda, e, just bir buçuk ay oldu Temmuz başında, e, sadece bir buçuk ayda yüzde yirmi beştir.
Evet.
yirmi beş kusurdur Türk lirasının değer kaybı.
Değer kaybı.
Dövizin değer kaybı otuzların üzerinde, döviz kazancı, dövizlerin kazancı ise otuzların üzerinde. Yani aslında izleyicilerimizin bilmesi gereken bir şey, hemen bir bilgi vereyim ben.
Buyurun.
Dövizlerin artışıyla T L'nin değer kaybı aynı şey değildir.
Evet.
Dövizler kendi mevcut değerlerinin üzerinden artar. Türk lirası da kendi mevcut değerinin üzerinden değer kaybeder. Yani bunu çok basit olarak kendileri de hesaplayabilirler. Ee, internette baktıklarında bunun bir hayli yöntemlerini görebilirler. Dediğim gibi yani dövizler yüzde otuzun üzerinde çıkmıştır majör para dediklerimiz. Yani e, dolar, euro, sterlin, Avustralya doları, Kanada doları, e, İsviçre frangı falan. Bunların tümünün e, majör paraların artış oranı otuzun, otuzların üzerindedir. Hatta otuz beşlere varan değerler var. Ama Türk lirasında yüzde yirmi beştir bu. yüzde yirmi beş yirmi altı bandında diyelim. Ee, en azından enflasyonun burada, bu bölgelerde olması gerekirdi. Tamam, e, dediğimiz gibi yani e, biraz daha aşağıda, çünkü tam olarak yansımıyor. Doğru, yansımıyor. Yani o konuya, konu, konuda yalan söylemiyor. Sadece rakamların daha, daha da aşağı çekiliyor. Çünkü neden daha aşağı çekiliyor? Şimdi Türkiye'de eskiden böyle bir sorun yoktu. Ne zaman ki e, bizdeki gibi e, maaşlara, maaş artışlarında e, bu gündeme gelmeye başladı, bu enflasyon oyunları da başlamaya başladı.
Evet. Evet.
Yani çünkü biz zaten tecrübeli Kıbrıs'ta yaşayanlar, eşel mobil sistemi olduğundan beri İstatistik Kurumu'nun, daha önce de Devlet Planlama Örgütü'nün ana görevi enflasyonu düşür, düşük göstermekti. Yani ana politik politik görevi.
Ama bu nasıl göster? Yani bunun az gösterilmiş olmasının sebebi hesaplama yöntemleri değil mi? Çünkü yani bu sepetteki malların mı e, ülke gündeminden uzak olmuş olması?
Şimdi şöyle bakalım konuya.
Nasıl olanı daha az gösterebiliyor olabilirler ve devletin resmi makamları açıklıyor bu rakamları. En güvenmemiz gereken kurumlardan en gerçekle uzak açıklamaları görüyoruz. Bu da güvensizlik sorunu yaratacak, yaratıyor ve de.
Güvensizlik sorununun yaratılmasının bugüne kadar bir karşılığı olmadı bu ülkede.
Yani evet.
Yani sonuçta Ee, insanlar bu yöndeki tepkilerini politik olarak göstermemiştir.
Evet ama hak kaybı da aynı zamanda dediğiniz gibi, çünkü bu rakamlar bizim hak edişlerimizin, yani maaşlarımızın belirlenmesinde ana öncü rol oynayan maddeler yani.
Şimdi bakın şöyle, o zaman yani bizimle bizi konuşuyorsak şöyle diyelim.
Hak yeniyor yani burada.
Geçen son şeye baktığımız zaman artışlara hepimiz çok iyi hatırlayacağız ki sendikaların tüm ısrarına rağmen asgari ücrete yapılan artış e, kamudaki maaş ve ücretlere yapılan artışın altında kaldı.
Evet.
Neden özellikle kamu vurgusu yapıyorum? Çünkü esas oy deposu oralarıdır. Esas partizanlığın e, görüldüğü mecralar e, asgari ücretliler değil, e, kamudan maaş çekenlerdi.
Evet.
Yani yine aynı tabloyu e, bir yere yazalım, göreceksiniz. Bu ay yine aynı şeyleri konuşacağız. Yine asgari ücretliye kamudan daha düşük artış yapılacak.
Sanki ayrı ülkelerde yaşıyormuşuz gibi değil mi?
Sanki ayrı ülkelerde yaşıyorlar, evet. Hem en düşük ücreti alırsınız, hem asgari ücretin ülkede özel sektörün şeyi gibi, yasasıymış gibi ana maaş olmasını müdahale etmiyorsunuz ve müsaade ediyorsunuz.
Evet.
Hem de bunu e, kamu görevlileri lehinde e, yaptığınız girişimlerle e, otomatik olarak özel sektör çalışanıyla devlet sektörü çalışanının arasını, sınıflarının arasını aç, açmaya çalışıyorsunuz. Yani çok garip bir, yani bu kafa yani nereye kadar böyle gidecek, bu düşünce tarzı e, o kendilerine ne kazandıracak, amaçları nedir? E, bilmek mümkün değildir tabii.
Peki Artun Bey, burada şu an bir böyle bireysel bir kafa karışıklığı da yaşıyorum aynı zamanda. Yani iki aleni aleni yaşanan durum var burada. Bir, kamula, kamuya yansıyan hayat pahalılığı ve ikinci olaraksa asgari ücret, yani özel sektöre yansıyan hayat pahalılığı. Aynı ülkenin içerisinde e, ayrı sektörlerde çalışan insanlara ayrı rakamların layık görülmüş olması, dediğimiz gibi hak kaybı bir kere. Yani bunun hukuksal bir karşılığı da yok mudur? Biz bunları bilip susuyorsak zaten bunun tekrar edilmesine de ortam hazırlıyoruz demektir.
Evet, hukuksal bir karşılığı yoktur.
Niçin yok ama? Nasıl olmaz?
Yok.
Ya da kamunun hayat pahalılığını hesaplayan kurumla özel sektörün hayat pahalılığını hazırlayan kurum ayrı kurumlar mı?
<laughs>
<laughs> Yani farklı hesap yöntemleri mi kullanılıyor?
Ee, şöyle cevap, şöyle cevap vereyim sana. Ee, Asgari Ücret Komisyonu'nun üç bacağı var. Devlet, özel sektör, sendikalar.
Evet.
Sendikalar kamu çalışanı sendikalarıdır. Yani onlar o ücreti almıyor.
Doğru ama rakam üzerinden tartışma yaşanıyor.
Ha, yani asgari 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 ücrette komisyonuna giren sendikacıların aylık kazancı e,
Yani rakam gerçeği yansıtsa belki alacağımız rakam da yüksek olacak. Tabii.
normal asgari ücreti üç ile dört ile çarpın. Belki yaklaşır, belki ulaşırsınız.
Evet, evet.
E, bu da empati yapma yeteneklerinin ne kadar zayıf olduğunu gösteriyor. Yani özelde, çünkü bizde e, özelde sendikalaşma e, yok gibi bir şeydir. Yani hep övünürük ya K K T C'nin demokrasisiyle. Özelde sendikalaşmayı bir türlü başaramadık. Yani öyle şimdi demokrasinin ne olduğunu tabii ki e, başka programlarda da konuşuruz ama e, adam zaten ben yani hep asgari ücretle ilgili gazeteci olduğum tarihten beri aynı şeyi savunuyorum. Hiç benim için iktidarın adı hiç fark etmiyor. Hep danışıklı dövüştür.
Ama asgari ücretin artışı kamunun da yararına olacak. Yani bir yerde yalnızca asgari ücretliler için de bir savaş yok ortada. Çünkü asgari ücret e, en az çalışma maaşı ya.
Şimdi kamunun yasası başkadır. Kamu eşel mobilden ödenir. Eşel mobil demek e, devletin resmi hayat pahalılığı rakamlarının maaş ve ücretlere mecburen yansıtılması uygulamasıdır. Yasası var yani.
Evet, evet.
Ama asgari ücretin e, yılda iki kez belirlenmesine ilişkin yasa hükmüne rağmen, en az iki kez belirlenmesine ilişkin yasa hükmüne rağmen biz bu ülkede e, iki yıl asgari ücretin belirlenmediğini gördük. İki yıl.
Oo.
Ve bu konuda da e, hiçbir şey olmadı. Hiçbir suç ya da suçlu olmadı. Yani normalde e, Asgari Ücret Tespit Komisyonu toplanıp bunu e, belirlemediğinde ücreti ne gibi bir yasal yaptırımla karşı karşıya kalınacağını e, yasalar belirlemedi. Canları isterse yaparlar. Yani çıkıp da e, yüzsüzün biri bize şey dedi. Ne varırsınız ya? Haycık toplandık, belirledik da diyebilir. Ve hiçbir şey yapamazsınız. Çünkü sistem, buradaki sistem özel sektör çalışanı için kurulmamıştır. Buradaki sistem devlet çalışanı için kurulmuştur. Çünkü e, toplumun üretimden koparılması aşamasında hep bunların taşları dizilmişti. O aşamada dizilmişti bu taşlar. Yani e, sendikalaşma, yani bu, bu çağda iki bin yirmi üç yılında sendikalaşmanın mecbur ol, mecbur edilmemesi özel sektörde bir utançtır.
Evet.
Bir utanç olması gerekir. Ne demek özel sektör? Kendi anlaşmanı yapabilin. Evet doğrudur, yapabilin. Peki o zaman sözleşme şartının için e, uygulamıyorsun. Hadi sendikalaşmadan vazgeçtik. Sözleşmesiz eleman çalıştırma da bir suçtur. Ee, çıkaracak denetim ekiplerimizi de baksınlar. Çünkü dönerek dönerek her nere gelirik? İş mahkemeleri yok, iş uyuşmazlık mahkemeleri yok çünkü ülkede. Dönerek ve devletten, devlet derken de mevcut hükümetin e, alacağı politik kararlardan medet umarık. Yani bugün ülkede çalışma dairesi var ama e, ben kendimden bilirim. E, bir iş <laughs> yerinden ayrılırken seneler önce çalışma dairesine başvurduydum. iki bin on yılında. Hala bana çalışma dairesi cevap vermedi. Ne oldu benim davamın konusu?
Ya on üç yıl geçti üzerinden.
on üç senedir ben sormaktan usandım artık, vazgeçtim. iki bin on söyleyeyim, Girne Çalışma Dairesi. Ama ne ben ne derim kendilerine? Çalışma dairesi.
Evet.
O ma ek, ma şey var ya son eki.
Olumsuzluk eki o. Eki, evet.
O ma kısmına çok takılırlar. Çalışma. Adam ya çalışma yazdılar bize kardeş, çalışma ekliyor. Bakın ben ben gazeteciyim ve insanlar bizi gördüğünde zanneder ki bir şeydir.
Evet, evet. Her işimiz tıkırında gibi.
Arslanın ağzından midesinden ekmek alırız. Ya biz kendi ekmeğimizi alamayız.
Tabii. Yani ülke herkes için aynı işliyor.
<laughs> Yani herkesin sorununu, derdini çalışırız da bakın aksisime Girne Çalışma Dairesi'ne on, iki bin on yılında başvurdum.
İtimaslı kısımda değiliz biz. Evet.
İş anlaşmazlığıyla ilgili olarak, sıkıntıyla ilgili olarak.
Evet.
Bana daha cevap verilmedi.
Beklemeye devam. Peki Artun Bey, e, sosyal medyada da oldukça fazla görmeye başladım artık ve ilgili haberlerimizin altında hep vatandaşların aynı yorum. Yani asgari ücret ne olacak, asgari ücret ne zaman toplanacak? Çünkü şimdi kabine değişikliği iddiaları da var. E, bir kabinenin değişikliğinde olası bir değişim konusuyla ilgili işaret edilen, iddia edilen, kulislerde konuşulan bakansa Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı olarak konuşuluyor. Yani halk şu an çok tedirgin. Daha asgari ücret masası toplanmadan, tarihi bile belirlenmeden ilgili bakanlığın göreviyle ilgili de değişiklik olacağı iddiası halkı endişeye sürükledi. Yani bizde evet rakamın açıklanmasından sonra bir masa toplanacak ama ya o dönemlere bir kabine değişikliği gelişmesi sıkıştırırsa bizim ülkemizde, çünkü saati saatine uymadığı için değişen gündemlerin, yani asgari ücret masasının <laughs> toplanmasını daha çok bekleriz gibi bir öngörünüz var mı? Neler düşünüyorsunuz?
Ee, sevgili Mine, sen bunu söylen, biz bunu yaşadık daha önce.
Evet, yani tekerrür etmesin tarih bu sefer.
<laughs> Tam asgari ücretin belirleneceği dönemde Çalışma Bakanlarının değiştiğini gördük. Bir kere değil, birkaç kere.
Ya. Yine olabilir mi böyle bir şey?
Danışıklı dövüş, tamamen danışıklı dövüş. Tamamen halkın ilgisini, algısını başka yönlere çekmek, başka şeylere. Bunlar yapılmış şeylerdir. Bunlar senaryolardır.
Evet.
Çünkü e, ne isterlerse yapsınlar adamlar hala oradadır. O yüzden çok da fazla heyecanlanmasın insanlarımız. Ee, uygun bir şeyi devletimiz bize neyi uygun görürse başımıza o gelecek. Yani zaten on beş bin civarında olacağı kesindir.
Üzerini zaten artık beklemekten vazgeçtik.
Yani ben toplansa bile asgari ücret size ne olacağını söyleyeyim. on beş bin yüz falan o, o civarda olur. Ee, işçi tarafı toplantıya girip görüşünü belirtir ama diğer tarafları dinledikten sonra toplantıyı terk edip dışarıda bekleyen gazetecilere memleketi yakacak, yıkacak açıklamalarını yapar. Kaçar. Ondan sonra çıkar bakan der ki bize ki e, asgari ücreti bu kadar belirledik. Hadi mahalleye.
<laughs> Yani şimdi o zaman rakam konusunda da öngörülerini almak istiyorum.
<laughs>
Türkiye'de altı aylık hayat pahalılığı oranı on dokuz yetmiş yedi çıktı ya, bizde kaç çıkar sence?
Şimdi biz zaten on dokuzu geçtik. Yani kesinlikle geçtik. Ee, yani üç nokta doksan iki de aylık. Aylık aylıktır. Çıkacak aylıktır aslında önemli olan bizim için.
Evet, evet.
Ee, yıllık de, çünkü altı, biz beş ayda on dokuzu geçtik. on dokuz on iki öyle on dokuz on iki idi sanıyorum.
Evet, bir aylık eklenecek ona değil mi? Evet.
Ee, yıllık şey bir aylık enflasyonun ne kadar çıkacağı önemlidir. Haziran ayı içerisinde e, Bayağı bir çalkantılı, döviz çalkantılı bir dönem geçirdik.
Evet.
Ama e, biliyorsunuz elektriğe mesela zam yapıldı, okkalı bir zam yapıldı.
Evet. Akaryakıta geldi keza.
E, elektriğe, elektrik bir Temmuz'dan itibaren.
Evet, etkilemesin hayat pahalılığımızı.
E, ha, bazı yani esas yani etkileyen kalemlerin zamları Temmuz'a ötelendi ki düşük çıksın.
Evet, hayat pahalılığı.
Yani e, asgari ücret alındıktan sonra, daha doğrusu Temmuz içinde yürürlüğe giren zamlarla Temmuz sonunda ilk alacağınız asgari ücret e, çok büyük bir erozyona uğramış olacak.
Evet, zaten şu an almadan tüketilmiş bir ücreti konuşuyoruz değil mi?
Zaten azmadan almadan tüketilmiştir. Umut e, üç doksan iki, dört, dört civarında.
Peki bu asgari ücretin şimdi yasal olarak yılda iki kez belirleneceğine varan bir gelişmeden.
En az, en az ya bakın asgari ücret yılda en az iki kez belirlenir diyor yasa.
Evet. Evet, tam da bu konuya dikkat çekmek istiyorum. Hep iki kez belirlenecekmiş gibi bir bilgimiz var. Yani yıllık kuralı buymuş gibi ama senin de altını çizdiğin gibi en az iki kez. Yani şu an bizim içerisinde bulunduğumuz durum en azı tekabül edecek bir durum değil. Yani e, ne kadar toplanabiliyorsa o kadar toplanması lazım. En azından alım gücünü koruması için arttırması talebimiz zaten yok.
Ee,
Ama en azından üç ay öncesinde yaptığım alışverişi yine yapabilecek durumda olayım. Yani aradaki farkın ikamesi iade edilsin vatandaşlara. Şimdi Temmuz ayında bir belirleme toplantısı bekliyoruz, yapılsın. Peki Temmuz, Ağustos, Eylül, Ekim aylarında beklemek gerçekçi olur mu Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti şartlarında yeniden bir asgari ücret masası?
şimdi bakın bizim gibi ülkelerde aslında asgari ücretin aylık ve en az en azından iki, bu dönemlerde iki aylık, hadi vazgeçtim çeyreklik dönemlerde üç ayda bir tekrar belirlenmesine.
Evet.
Neden? Çünkü ben benim verilerim değil bunlar. Devletin kendi verileri. İstatistik Kurumu'nun verilerine göre yirmi altı aydır enflasyon, hani aylık fiyat, hayat pahalılığı diyelim, yirmi altı aydır aralıksız artıyor. yirmi yedinci aydayız.
Evet.
Ve yirmi yedinci ayda da artış olacağı kesindir. Yani Temmuz'da yirmi sekizinci aya girecek. Şimdi bir ustalık yapıyorlar. Diyorlar ki ama diyor yıllık enflasyon düştü. Arkadaş yıllık enflasyon düşmedi. Geçen yıl o kadar çok hızlı yükseldi ki enflasyon.
Yani e, tüketici fiyat endeksi iki bin on beş eşit yüz.
Evet.
Geçen yıl o kadar hızlı arttı ki bu yılki artış hızı geçen yılki artış hızına nazaran daha düşük oldu. Enflasyon düşmedi.
Evet.
Diyorlar ya, enflasyon düştü, enflasyon düşmedi. Çünkü yirmi yedi aydır aralıksız artan fiyatlardan da eksi çıkmadığı sürece ve hep artı olduğu sürece düşüş nasıl olur? Yani e, yıllık enflasyon baz etkisi dediğimiz bir etkiden dolayı düşüyor. E, baz etkisinin hükmü de sadece göstergedir. Yani realiteyle alakası yoktur. Çünkü Mine yirmi yedi aydır her ay satın aldığı kaleme daha fazla para verir.
Evet.
E nasıl düştü enflasyon?
Yani. Önceki aya göre düşmüş gibi gözüküyor olması düşmüş anlamına gelmiyor.
Ha, eğer Mine Hazi-, Temmuz'da bu kaleme Haziran'dan daha az para verirse enflasyon o zaman düşmüş olur.
Evet.
Yani hep işte ustalık yaparlar ya, işte bu işte yıllık enflasyon düştü. Ya baz etkisiyle düşmesi başkadır. Eksi olarak düşmesi başkadır.
Evet.
Bunu iktidarlar, hükümetler hep şey bir ustalık, bir sanat haline getirdi. Bak, yıllık enflasyon düştü. E düştü, tamam. E bana benim cebimde bir şey girdi, girmedi. Nasıl düştü be Refik bu?
Ya.
Yani aldığım et ucuzladı? Hayır. Ödediğim elektrik ucuzladı mı? E hayır. E nasıl düştü? Neresi düştü?
Evet.
Yani insanların yaşamını etkilemiyor yıllık enflasyondaki gerileme. Aylık enflasyonun toplamı alt alta koyar toplarsınız yani. Çok şey değil ya bu.
Tabii.
Bakkal hesabı bulursunuz.
Evet. Yani bu kadar basit olan bir şeyi bu kadar karmaşık hale getirmenin kime ne faydası var bilemiyoruz, değil mi?
E zaten ee, şeydir. E, sosyoloji okurken bize <laughs> ver söylenen şuydu. İstatistik büyülü bir bilimdir.
Evet. Kesinlikle.
İstatistikle siyahı beyaz, beyazı siyah gösterebilirsiniz.
Bize sürekli beyaz göstermeye çalışırlar. Bu memlekette iki bin on beş yılından beri Gini katsayısı hesaplanmadı. Gini katsayısı ne demektir biliyor musun? Yoksulluğun, sefaletin boyutunu gösteren bilimsel bir hesaplamadır bu. Yani bütün dünyada kabul gören e, bilimsel bir hesaplamadır. En son iki bin on beş yılında hesaplandı. Sonra kimsenin işine gelmedi hesaplamak. Daha doğrusu büyük ihtimalle yani e, İstatistik Kurumu çalışanlarına, eski devlet planlama örgütü çalışanlarına e, yüklenmeyin. Onlar büyük ihtimalle hesaplıyordur bunları. Ama şeyi açıklamıyorlar, kamuoyuna açıklamıyorlar bunları.
Bizim hesaplayabileceğimiz bir yöntem değil mi bu? En azından ülke ekonomistlerinin yapabileceği engelmemiz.
Yok, e, şimdi bir hayli şey, bir hayli bilginin yan yana gelmesi gerekir ki onu e, bunun için de ayrı ayrı bir şey <laughs> uzman grubu oluşturmanız gerekiyor.
Hmm. Yan, yandık o zaman. <laughs> O zaman beklemeye devam edeceğiz. Peki, çok teşekkür ediyoruz Artun Bey.
Ben teşekkür ederim.
Yarın tekrar görüşmek dileğiyle sizlerle. Evet sevgili izleyenler, bugün de manşet programımızda bize ayrılan sürenin sonuna geldik. Türkiye'de açıklanan enflasyon rakamlarının ülkemize yansımalarını konuşmaya çalıştık aslında. Türkiye'de altı aylık enflasyon oranı yüzde on dokuz nokta yetmiş yedi olarak açıklandı. Ülkemizde de bu rakamların bir an önce açıklanması bekleniyor. Bekleniyor çünkü bu rakamlar bazında asgari ücret masası toplanacak ve pazarlık bu rakam üzerinden yapılacak. Bakalım neler olacak, ülkemizde ne zaman açıklanacak, ne kadar açıklanacak, masa ne zaman toplanacak ve sonucu ne verecek? Bunları bugün gelene kadar, o gün gelene kadar konuşmaya devam edeceğiz. Bize ayrılan sürenin bugünlük sonuna geldik. Yarın yeniden görüşmek, konuşmak dileğiyle. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.